20 Ekim'de işçilerin eylemi düşünülüyormuş ve en büyük işçi federasyonu başkanı televizyonda gördüm, elinde bir kağıttan bir şeyler okuyor arkadaşlar. İşçi Federasyonu Başkanı elindeki kağıttan ne okur yani? Newton'un kaldırma kuvvetinden mi bahsediyor? Einstein'ın izafiyet teorisinden mi bahsediyor? Neyi bilemiyorsun ya? Ya pahalılıktan bahsedeceksin, ya işçi haklarından bahsedeceksin, ya iş şartlarının ağırlığından, ya patronun çok kazandığından. Ya İşçi Federasyonu Başkanı neden bahseder arkadaşlar? Yaşı 70'miş bu arkadaşın. 70 yaşında bir adam işçi haklarından nasıl bahsedebilir? Neyini savunabilir? Niye gidip de bu emekli olmaz arkadaş? Yok mu bir 35-40 yaşında zıpkın gibi bir işçi? Bu geçen sene de Asgari ücret tespit komisyonu toplandı, çıktı. Gazeteciler soruyor efendim ne kadar olacak asgari ücret, fiyat konuşulmadı diyor. <laughs> Para konuşulmadı. Para telaffuz edilmedi diyor. Ne konuştun ya içeride sen? Ne konuştunuz içeride? He? Makam arabalarınızın modellerinden mi bahsettiniz? Makam odalarınızdan mı bahsettiniz? Plazma TV'lerinizin kaç ekran olduğundan mı bahsettiniz? Ya asgari ücret tespit komisyonu arkadaşlar neden bahseder toplanınca? Hı? Neden bahseder ya? Oturun bir düşünün. 70 yaşındaki bu adamı tekrar tekrar oraya kim seçiyor acaba? Bizde Kanarya Seven Derneği'nin başkanı bile ölene kadar oturur. İlla musallasından gidecek yani. La bir gün git de şu Kanarya'nı bir evinde sev. Sevmez. Her gün o kahveye gelir okey oynar. Kahveye gelir okey oynar. Arkadaşlar uzatmama gerek var mı? Sabaha kadar konuşurum bu konuda da. Size bir faydası olacak mı? Siz bu konuda bir uyanacak mısınız? Bir hareket edecek misiniz? 70 yaşında adam işçi lideri olsa ne olur yani? Ne olur? Ne oluyor? Hesap ortada. Ne oluyor? Hadi cevap verin.